Merhaba, A B D Merkez Bankası Fed Mart ayı toplantısında beklentiler çerçevesinde politika faiz aralığını değiştirmeyerek yüzde beş virgül yirmi beş yüzde beş virgül elli bandında sabit tuttu. Ocak ayı ile neredeyse aynı olan karar metninde sadece iş gücü piyasasında güçlü seyrin devam ettiğini vurgulayacak şekilde güncelleme yapıldı. Piyasalar tarafından daha önemli görülen Fed Para Politikası Kurulu üyelerinin çeyreklik olarak yayınlanan projeksiyonlarında ise iki bin yirmi dört yılında toplam üç tane yirmi beş baz puanlık faiz indirimi yapılacağı beklentisi korundu. Tahminleri aşan Şubat ayı TÜFE ve üfe enflasyonları ile ekonomik büyümenin yüksek kalmaya devam ettiğini işaret eden göstergelerin kurul üyelerinin iki bin yirmi dört yılı için faiz indirim öngörüsünde aşağı yönlü güncellemeye neden olabileceği düşünülüyordu. Ancak üyelerin iki bin yirmi dört yılı için medyan büyüme beklentisinin Aralık ayı sonundaki yüzde bir virgül dörtten yüzde iki virgül bire, çekirdek enflasyon beklentisinin ise yüzde iki virgül dörtten yüzde iki virgül altıya yükseltilmesine karşın yıl sonu politika faiz beklentisinin yüzde dört virgül altıda bırakılması güvercin bir mesaj olarak algılandı. Karar sonrası düzenlenen basın toplantısında Fed Başkanı faiz indirimlerine başlanması için ekonomik verilerin yüzde iki hedefine kalıcı bir şekilde ulaşılacağına yönelik daha fazla güven vermesi gerektiğini ve henüz bu aşamada olunmadığını vurguladı. Başkan Powell, istihdam piyasasında beklenmeyen bir zayıflama olması durumunda politika tepkisi verilmesi gerekebileceğini de belirtti. Mevcut durumda aylık doksan beş milyar dolar olan Fed bilançosunun daraltım hızının ise çok yakında yavaşlatılacağını açıkladı. Beklentiler Mayıs'ın ikinci yarısı ya da Haziran'da yavaşlamanın başlayabileceği yönünde. Toplantı sonrasında piyasa fiyatlamalarının faiz indirimlerine Haziran ayında başlanmasına atfettiği olasılık yükselirken iki bin yirmi dört yılı için toplam faiz indirim beklentisi de seksen baz puan üzerine çıktı. Beklentilerden daha güvercin olan politika iletişimi A B D hazine tahvil faizlerinde kısa vadelerde daha fazla olmak üzere gerilemeye neden oldu. iki yıl vadeli tahvil faizi yüzde dört virgül altmışın altına gerilerken on yıl vadeli reel faiz yüzde ikiden yüzde bir virgül doksan ikiye indi. A B D doları gelişmiş ülke para birimleri karşısında değer kaybederken risk iştahındaki iyileşme ile A B D borsa endekslerinde kayda değer artışlar oldu. Veri akışına bağlı olarak Fed faiz indirimlerinin başlangıcına ilişkin fiyatlamalardaki değişimlerin piyasalarda oynaklık yaratma potansiyelinin sürdüğünü değerlendiriyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.